Telefon simgesine tıkla. Şimdi tıkladın.
Hı.
Aşağıda küçük seçenekler var. Klavyeyi seçiyorsun oradan. Klavye.
Nerede küçük var?
En aşağıda, en aşağıda.
Hı.
Klavye yazıyor.
Ha, buraya.
Ha, ona bastın mı numaralar çıkar. sıfır beş yüz otuz beş
Amma da bulduk sıfır beş yüz otuz beşi be.
üç yüz otuz üç on bir yirmi iki. Şimdi bunu artı işaretine basıyorsun. Yeni kişi oluştur diyorsun. Tamam. Şimdi adamın adını ver. Abizittin.
Abizit.
Abizittin.
Abo yazdık haydi abo.
Tamam, abu olsun. Kaydet dedin mi kaydedecek.
Şimdi kaydettim kaydedecek.
Hmm, etmeye gerek yok.
Hı, tamam.